Turizm sektörü yaz sezonunda beklenen hareketliliği yakalayamadı. Yüksek fiyatlar iç pazarı yavaşlattı. Tatilciler umudu sonbahar aylarına taşıdı. Tatil dönemi Eylül-Ekim aylarına kaydı. Yerli turist yüksek fiyatlar nedeniyle yurt dışına yöneldi. Nvidia hissesi rekor kırıp dünya tarihine geçti. Aynı zamanda dört trilyon dolar piyasa değerine ulaşan ilk şirket oldu. Bitcoin yüz on altı bin dolar seviyesine ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Dolar, dünya genelinde dolarsızlaşma eğiliminin hızlanmasıyla birlikte güç kaybediyor. Mısır ve Çin dolar bağımlılığını azaltmak ve ekonomik ilişkilerini derinleştirmek amacıyla üç önemli anlaşmaya imza attı. Uzmanlar bu adımın küresel finans sisteminde alternatif para birimlerine yönelişin işareti olduğunu belirtiyor.